The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ee, bayağı bir uzun zaman oldu. Neden ee, videolarım aksadı bunu ee, da sor söyleyeceğim. Ee, biliyorsunuz ki patlamalar meydana geldi. Bu ee, bayağı bir moral bozucu, bayağı bir moralimiz bozuldu bunun için. Ee, bayağı bir canım sıkıldı bu olaydan. Ee, o yüzden ee, çökmüştüm yani bu durumlarla ilgili. O yüzden videolarım aksadı arkadaşlar. Ee, bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık olarak üç hafta falan oldu herhalde. <laughs> Video çekmedik. İyi olmadı tabii ki bizim için. Ee, bir yandan aksama oldu ama ee, biliyorsunuz ki işte durum böyle. Evet, ee, bugün arkadaşlar Knight Online'da Steam'deyim. Biliyorsunuz ki e, seksen üç artı beşe kadar çar kasmıştık. Gordion'da Warrior çarım vardı. Şimdi e, o çarı bırakmadım tabii ki. E, o çarı dizebilmek için e, Steam'de Beramus'ta başladım arkadaşlar. Bu karakteri açtım. E, bu karakteri açalı e, sekiz, dokuz, on gün falan oldu herhalde. Ve e, bu karakterde arkadaşlar e, YouTube takipçim e, Reşat e, kardeşime buradan selam olsun. Sağ olsun. E, yayındaydım o ara. Çar boştu. Bir tane işte e, bir arkadaş takıları verdi bana işte böyle. Full takıları verdi. Yakın bir tanıdığım vardı böyle eskilerden. E, kardeşim sağ olsun. Mahsun diye bir kardeşim. O da askere gidecek. E, onun da yolu açık olsun şimdiden. Takıları bana verdi e, hediye olarak. E, ondan sonra YouTube takipçim de bana bir e, Pets'le e, Gauntlets verdi. Artı yedi çitin. Bunu gö- artı beş çitin görevlerimden bastım arkadaşlar. Birkaç günde e, arkadaşlar para kasıyordum bu karakterimle. Para kastığım e, karakterimden artı yedi göğüslük çitin, artı yedi ayaklık çitin aldım. Ve arkadaşlar Iron Bow artı yedi aldım arkadaşlar. Hani bunu nasıl aldın abi diyeceksiniz. Hemen bunu size söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi ton atalım tekrardan. Bir köpek alalım, e, köpek basma şeyi alalım hemen.
İşte para kasıp Warrior'umu dizmek için mecbur Steam'e başladım arkadaşlar. Ama bilmiyorum Steam'de de oynar mıyım, oynamaz mıyım? Düşüncelerin içerisindeyim yani. Çünkü o çarımı bayağı bir kastım, bayağı bir emeğim var. O yüzden eee, kararsızım bu durumda. Evet, şimdi bir de gidelim klanımızı kuralım. Hemen bir klan kuralım. Şöyle Folk'a bir ışınlanırsak hemen. Şöyle arkadaşlar hemen bir klanımızı kuralım. Şuradan. Evet. Karakterimizin ismi gördüğünüz gibi Kolordu Komutanı. Klan ismi de Şırnak Özel Harekat. Yani seviyorum yani. <laughs> Hoşuma gidiyor benim böyle şeyi, böyle isim. Harika yani. Ve arkadaşlar şu an işte gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi sekiz gün oldu. Günlük beş saat, altı saat, otuz tane artı sekiz, otuz tane artı yedi civarında arkadaşlar. İtem kastım. Artı sekizleri altı yüz K'dan satıyorum arkadaşlar. Artı yedileri de üç yüz K'dan satıyorum arkadaşlar. Şuradan örnek olarak gösterebilirim. Artı sekiz Maul'u, yani bunu altı yüz K'dan satıyorum Pazar Merchant'ta arkadaşlar. Artı yedileri de üç yüz K'dan satıyorum. Şimdi köpeğimizi bastık, zaten varmış. Ee, köpeği direkt otomatik kutu toplamaya gelelim. Evet, şimdi elli atak yapalım. Z dört, Z dört. Wolf'ümüzü basalım hemen. Böyle bir bakalım. Bakalım artı sekiz atacak mı bize, atmayacak mı? Hemen göreceğiz arkadaşlar. Böyle siz de dikkatli bir şekilde izleyin. Yani günlük beş saat altı saat kastığıma rağmen altı yedi sekiz gün arası içerisinde arkadaşlar. Artı yedi artı sekiz itemlerle elime bir Iron Bow artı yedi, e, iki parça çitin aldım. Yani şu çarımı hesaplarsanız işte, e, iki parça arkadaşım verdiği çitinle, işte, e, kendi çitinlerimle ve Iron Bow'la birlikte arkadaşlar altmış lira yetmiş lira civarı. Tabii ki arkadaşlar bunlardan daha, e, daha iyi yerler var. Hornet var, işte çöp, e, kasma yerleri var, çöp toplama yerleri var. E, Half Troll Berserker var. Ama bunlar için arkadaşlar Jenny, Jenny Hammer, e, ve Disc Premium artı Peri artı Hypernova artı e, D C Flash basmanız gerekiyor. Ve bunları basarsanız hem, e, join fazla alırsınız, hem, e, çöp item fazla gelir, e, disk premium'dan. Yani böyle bir avantajınız olur. Böyle rahat bir şekilde para kasabilirsiniz. Yani çöp, e, itemden para kasarım diyorsanız sakın premiumsuz kalkışmayın. Kesinlikle rahat para kasamazsınız. Buradan ben size söylemiş olayım arkadaşlar. Bu niye Z'den spoiler'a geliyor? Tamam. Böyle Z dört, Z dört. Ve arkadaşlar, e, rahat para kasmak istiyorsanız rahatlık yok. Sabretmeniz lazım. Ben çok sabırlı bir insanım. Ee, X P konusunda da para kasma konusunda da. Bir arkadaşla başladık. Orhan. Onun ismi de, e, ismi neydi? Kara Kuvvet Komutanı'ydı. Emre diye bir kardeşimiz de var. O da kendi bir klanı kurmuş. Ee, yetmiş level civarında. Onun ismi de Hava Takım Komutanı. Yani bunda oynuyorum. Bilginiz olsun. Beramus'tayım. Yani çarımı dizene kadar bu çarı böyle devam edeceğim. İnşallah. Her şeyin hayırlısı öncelikle tabii ki. Bayağıdır, e, video çekmedim. Siz, e, çok <laughs> özledim yani. Video çekmeyi, YouTube'u, e, YouTube'a video aktarmayı, ne bileyim. Severek yapıyorum çünkü ben bu işi. E, iş var, güç var, çalışıyoruz. Kolay değil. Akşam işe gidiyorum sekizden. Sabah altıya kadar olmuyorum. O yorgunlukla geliyorum işte, e, ayakta duracak bazen halim bile olmuyor yani. Yani zor ya, hayat şartları zor. Yani her şey oyun değil arkadaşlar işte. E, kimi insanlarımız okuyor, okuluna gidiyor, kimi işte, e, sınavlara giriyor. E, Bu nedenle video çekemiyor. Kiminin bazı sıkıntıları var. Bu arada bir haftadır hastaydım. Ee, daha bugün kendim, kendime yeni yeni geldim. on iki saattir de on üç saattir de internetimde sıkıntı vardı. Bekledim sırf video çekeceğim diye. Uyumadım. A- Gece dörtten beridir internetim yok. Şu an saat, saat şu an bir hemen hemen. E, bir de geldi internetim. Birden beridir işte gördüğünüz gibi, e, yeni bir video çekmeye başlıyorum. Artık inşallah, e, videolarım aksamaz. Size desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Ee, bu arada bin abone olmuşuz ve geçmişiz biraz. Hepinize çok teşekkür ederim. Destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar.
Burada para kasabilirsiniz. Sadece burada değil. Artı sekiz. Lupgaro şu, yani şu gördüğünüz bunların bir büyükleri var arkadaşlar. Dark Eyes var şurada. Ve Dire Wolf var. Bunlarda da para kasabilirsiniz. Artı şu ötede ileride Werewolf slotu var. Ee, yani gördüğünüz gibi böyle. Yine evet, ee, bu arkadaşı da buradan bir lafımızı söyleyelim, bilmiş olsun. Bazıları var, ee, boş konuşuyor oyunda, bilin, görüyorsunuz işte. <clears throat> Karşılığını vermek lazım. O yüzden e, arkadaşlar bu arada e, Gordion'daki çarımı da, e, Dark Spawn'u yani itemlerini dizip öyle P K'ya çıkacağım. O yüzden sabretmenizi istiyorum. Ben ne, nasıl sabrediyorsam siz de sabredin arkadaşlar. E, emin olun bir gün P K'ya çıkacağım. E, orada da oynarım. Gerektiği zaman, eğer gerekirse burada da oynarım. Burada oynarsam seçimimi ona göre yaparım. Yani ne oynayacağıma dair. Asas'sa Asas, e, Warrior'sa Warrior, Priest'sa Priest, Mage'se Mage oynayacağım veya Kuruyan'sa Kuruyan oynayacağım. Yani seçimimi iyi yapacağım. Ona göre itemlerimi dizeceğim ki yarın öbür gün sıkıntı görmeyeyim. Yani iki tarafta da oynamak istersem iki tarafta da oynayacağım arkadaşlar. Tabii ki her şeyin hayırlısı önceden. Böyle Z dört Z dört işte elli atak yapıyorum. Biraz zor oluyor tabii ki ama Genie olmadığı zaman zor oluyor. Şu an bir bow düştü ama artı altı düştü. Bunu ben genellikle çöpe atıyorum. Yani artı yedi artı sekiz itemleri, ee, kul-, yani bunları temin edin arkadaşlar. Bunları satın pazarda. Artı altıları satmayın. Artı sekiz artı yedi arası gidin arkadaşlar. Piyasada piyasa nasılsa mesela Beramus'taysanız Beramus'un piyasasına göre hareket edin. Mesela res geldiği zaman, e, res geldiği vakitler sekiz yüz dokuz yüz K'ya bir M'ye kadar koyun. E, piyasa yani insanlar çoğaldıkça, oyuna giren oldukça online süresi. Bunlarla birlikte, e, altı yüz K'ya kadar düşebilirsiniz o sırada. Bilgi, bilginiz olsun.
Evet, e, şöyle gördüğünüz gibi yani itemlerimi de tekrar göstereyim size. Şöyle Dex itemleri, Dex, All Def Ring ve Chitin Set R T D, R T D Iron Bow ve şurada troll seti var işte böyle. Yap, e, itemim yokken bunlarla bayağı bir emek sarf ettim. Bayağı bir uğraştım. Gördüğünüz gibi böyle yani. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.